Durağımız Kocaeli Körfez. Altın Zambak Şifa Cenneti'nin konuğu olduk. Yanımızda işletme ortağı Esra Hanım bulunmakta. Esra Hanımcığım, burada tam olarak ne tür hizmetler veriyoruz?
Biz aslında kozmetik ve alanında bilinç çalışmaları, şifa çalışmaları olan Altın Zambak markasının yolundayız şu anda. Burada bilinç çalışmaları yapıyoruz. 11 modül eğitimi var. Ferhan Sezer hocamızın kurucumuz, eğitimlerin sahibi ve markanın sahibi Altın Zambak'ın çalışmaları yaptıkça insanlara da katkı oluyoruz bu şekilde. Kozmetik ürünlerini içeriğinde ozon ve kantaron ile zenginleştirilmiş ve bununla birlikte gümüş takılarımız var ve el işlemesiyle yapılmış bakır ürünlerimiz var. Ferhan Sezer hocamızın kitaplarının satışı da burada aynı şekilde. Ebeveyn El Rehberi, Yerdeki Yıldızlar, Bereket ve Şifa, Para Seninle Konuşuyor kitaplarından da bahsetmeden geçemeyeceğim.